Mutfağıma hoş geldiniz. Çok kolay, çok lezzetli, sizin istediğiniz bir tarifi yapıyorum. Evde dondurma yapalım dediniz. Bence tam mevsimi şahane olur. E, muzlu dondurma yapacağız. Muzlu bademli. İki tane muzu doğrayıp bir gece önceden şöyle dondurdum. Ama yapmadan yarım saat önce de buzdolabının alt rafına çıkardım ki biraz yumuşasın. yirmi tane badem var. Bir yemek kaşığı bal kullanacağız ve vanilya çubuğumuz var. Onu en son açıyoruz biliyorsunuz, kokusunu kaybetmesin diye. Tek ihtiyacım olan şey bir robot. Dilimlenmiş ve donmuş muzlarımı öncelikle alıyorum. Evet. Şöyle birazcık parçalamaya yardım edelim. Hı hı. Balı ekleyelim. Badem yirmi tane ve vanilya. Bunu karnıyarık gibi yapıyoruz. Daha önce de göstermiştim. Şöyle koyduk. Oh, mis gibi. Şimdi sıra hepsini karıştırmaya geldi. Dilerseniz içine az süt de koyabilirdiniz ama ben koymadım. Çünkü bu tarifim hem glutensiz hem de laktozsuz oldu aynı zamanda. Bunu tekrar dondurabilirsiniz. Ama ben dondurmayı böyle hafif yumuşamış severim diyorsanız bu haliyle de yiyebilirsiniz. Şöyle tekrar kaseye alıp yiyebilirsiniz ya da bir plastikte tekrar dondurabilirsiniz. Ben bir plastikte tekrar donduracağım. Evet. Hiç beklemeden çok hızlıca robottan geçiriyoruz ve çok hızlı bir şekilde tekrar donmaya götürüyoruz. Buzluktan çıkarttık. İki porsiyona böldüm. Yarısı e, kasede, e, yarısı da burada. Her biri yaklaşık yüz elli kalori oldu. Yapması çok kolay. Lütfen yapın. Yorumlarınızı bekliyorum. Tabii ki kanalıma da abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun. Bayılacaksınız.